Değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle giyo G P doksan yedi model bisiklet pompasını inceleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz pompayı ben yaklaşık bir hafta önce GittiGidiyor sitesinden, alışveriş sitesinden aldım. Bunu tercih etmemin nedeni daha önceden e, bu markayı kullanmıştım. Bunun göstergeli olanı vardı bende. Ondan memnundum. O bisikletimle beraber çalındığı için tekrardan aynı markanın başka bir model e, pompasını almaya karar verdim. O zamanlar göstergeli olan, yani bar göstergesi olan, basınç göstergesi olan pompayı otuz beş liraya almıştım. Şu anda yüz on lira bandına çıkmış. Aşırı bir fiyat zammı gelmiş. Bu pompayı da altmış beş liraya aldım. Bunun göstergesi yok. Onun önceden şey de yoktu. Bu açılıp elin e, sıkışmaması için kafası bu şekilde açılmıyordu. Bunun bu şekilde kafası da açılarak elinizin sıkışmadan basmanızı sağlıyor. Ben denedim. Bisikleti o diğer göstergeli, basınç göstergeli pompayla daha uzun bir sürede şişiriyorken bununla daha kısa sürede şişirebiliyorum. Malzeme kalitesi olarak gayet kaliteli, plastik bir malzemeden yapmışlar. İçerisinden tekrardan bir tane daha piston çıkıyor. Bak dikkat ederseniz önce bu piston çıkıyor. Daha sonra küçük bir tane daha piston çıkıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde içerisine almış olduğu hava miktarı daha fazla olacağından basarken daha fazla hava basmanızı sağlıyor. G P doksan yedi model giyo marka pompayı ben alacak olan arkadaşlarıma tavsiye ederim. Şurada bisiklete montaj bağlantısı için bir tane plastik parça var. Bunda iki tane vidası var. Bisikletin herhangi bir yerinde bulunan, genelde suluk kısmına, suluk takılan kısma monte edilebiliyor. Ayrıca cırt kelepçeyle istediğiniz yere de monte edebilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum bisiklet üzerinizde taşımanızı. Yani daha sonradan bisikletin üzerinden alın ve evinize koyun. Çünkü çalıyorlar küçük olduğu için. Evet, bu şekilde. Uç tarafı da normal sibop uyumlu. Bu ön tarafındaki yeri sökerek, diğer türlü çevirerek küçük siboplara da uygun hale getirebiliyorsunuz. Ama ben sökmek istemiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, yeni bir ürün tanıtımında görüşmek üzere.